Tekrar herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir konuyla tekrar karşınızdayız ve yine önem arz eden konulardan biri Balkan Savaşları. Bu videomuzda 1. Balkan Savaşı'nı arkadaşlar her yönüyle ele almış olacağız. Bundan sonraki videomuzda 2. Balkan Savaşları'na değineceğiz ve İnkılap tarihinin özellikle 20. yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti konusunda bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi 1. Balkan Savaşı. Önce savaşın sebeplerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu süre zarfı içerisinde özellikle çok önemli bir olaydan bahsedeceğiz. Fransız İhtilali. Malumunuz arkadaşlar, Fransız İhtilali yaymış olduğu milliyetçilik doğrultusunda özellikle Balkan unsurlarının Osmanlı Devleti'ne karşı birleşmesine ve Osmanlı'ya saldırmasına sebep olacak. O zaman bu süre içerisinde anlatacağımız önemli hususlardan bir tanesi, sebep olarak anlatacağımız hususlardan bir tanesi Fransız İhtilali'nin yaymış olduğu ulusçuluk ya da milliyetçilik faaliyetleri. Balkan Savaşları'ndaki ilk sebep neymiş? Fransız İhtilali. Fransız İhtilali'nin yaymış olduğu ulusçuluk, milliyetçilik düşüncesi. Buna bağlı olarak da Balkan unsurları da kendi bağımsız devletlerini kurmayı arzulayacaklar sevgili arkadaşlar. İkinci bir husus, Rusya'nın Panslavizm politikası. Panslavizm politikası neydi sevgili arkadaşlar? Slavları birleştirme. Bakın şurada size önemli bir tüyo vermek istiyorum. Pan ifadesi birleştirme, bir araya getirme anlamına geliyor. Şimdi Panslavizm, Slavları birleştirme. Pantürkizm, Türkleri birleştirme. Panislamizm, Müslümanları birleştirme. Çok da basitmiş sevgili arkadaşlar. Rusya'nın da zaten biliyoruz ki Panslavizmi gerçekleştirmesi için özellikle Balkanlarda yaşayan Slav toplulukları üzerinde egemen bir güç oluşturma arzusu olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Ve bu doğrultuda Ruslar da Balkan unsurlarını özellikle Fransız İhtilali'nin yaymış olduğu milliyetçilik, ulusçuluk ilkesi doğrultusunda Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtıyor. Ama ne doğrultusunda? Kendi çıkarları olan Panslavist politika doğrultusunda.
İki sebebimizi öğrendik. Fransız İhtilali'nin yaymış olduğu ulusçuluk, milliyetçilik. İkinci husus özellikle Rusya'nın Slav topluluklarını birleştirme arzusu olan Panslavizm politikası doğrultusunda bu bahsetmiş olduğumuz Balkan unsurlarını Osmanlı'ya karşı kışkırtması. Peki başka ne diyebiliriz sevgili arkadaşlar? Özellikle Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan atma düşüncesi. Bu da bir diğer önemli sebeptir. Nitekim başarılı da olunuyor sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda Osmanlı'nın zayıf olması sevgili arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin zayıf olduğu nerede anlaşıldı? Bundan önceki videomuzdan biliyorum, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Trablusgarp Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin ne kadar zayıf olduğu anlaşılmıştır. Dolayısıyla Balkan unsurları bundan cesaret alarak Osmanlı Trablusgarp'taki bu başarısızlığından ve acizliğinden cesaret alarak Osmanlı Devleti'ne ne yapacaklar? Saldıracaklar sevgili arkadaşlar. Bir diğer ifademiz ise Osmanlı'nın Balkanlardaki kilise sorunu çözmesi ki bu başlı başına bir fiyaskodur sevgili arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Şimdi özellikle bu süre zarfı içerisindeki hükümetlerden bir tanesi de, önemli partilerden bir tanesi de İttihat ve Terakki Cemiyeti'dir sevgili arkadaşlar. Balkan unsurları arasında kiliseler sorunu meydana gelmiştir. Özellikle mesela Bulgarlar ve Rumlar bulundukları bölgelerde kendi kiliselerinin olmasını istiyor. Şimdi Bulgarların bulunduğu yerlerde Rumlar da var. Rumların da bulunduğu yerlerde Bulgarlar da var. Osmanlı ve bu sebepten dolayı sevgili arkadaşlar birbirleriyle sürekli bir çekişme halindeler. Özellikle kiliseler sorunu Balkan unsurlarının birbiriyle çekişmesine neden oluyordu. Aslında bir yönüyle bu Osmanlı için iyi bir durum. Ama İttihat ve Terakki kahramanlık yaptı. Ne yaptı sevgili arkadaşlar? Lan dedi, siz niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Sen de Hristiyansın, sen de Hristiyansın. Niye bu durumu bu şekilde özellikle abartarak birbirinizi rahatsız ediyorsunuz kardeşiniz? Bir tokalaşın. Bitirelim. Bulgarların çoğunlukta olduğu yerlerde Bulgarların istediği kiliselerde istediği imtiyazlar gerçekleşsin. Rumların çoğunlukta olduğu yerlerde de Rumların bulunduğu kiliselerde Rumlara yönelik imtiyazlar olsun diyor. Ayrıcalık aynı zamanda. Ve sevgili arkadaşlar bu ne oldu? Rum ve Bulgarların yani Balkan unsurlarının kaynaşmasına ilginç olay. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne saldırmasına neden olmuştur. Bir ifademiz de sevgili arkadaşlar budur. Bir kez daha tekrar ediyoruz. Çok basit ifadeler. Birincisi Fransız İhtilali'nin yaymış olduğu ulusçuluk, milliyetçilik düşüncesi. İkincisi sevgili arkadaşlar yine Rusya'nın Balkanlar üzerindeki emelleri yani Panslavizm politikasını gerçekleştirme arzusu doğrultusunda Balkan unsurlarını Osmanlı'ya karşı kışkırtması. Yani Rusya'nın Panslavist politikası kısaca. Aynı zamanda Osmanlı'yı Balkanlardan atma düşüncesi sevgili arkadaşlar. Osmanlı'nın komik bir şekilde sevgili arkadaşlar kiliseler sorununu çözmüş olması. Peki bunun dışında Trablusgarp'ta Osmanlı Devleti'nin zayıf olduğunun anlaşılması diye ekleyebiliriz.
Sebeplerde problem yok. Ama size çok önemli bir not belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Burada önem arz etmesinin sebebi şu. Büyük devletler hangi oluşumun içinde yer almadılar ki, değil mi? Ve kendi çıkarları doğrultusunda. Şimdi büyük devletler başlangıçta Osmanlı Devleti'nin Balkan unsurlarına karşı zafer elde edebilme, yani savaşı kazanabilme ihtimalini düşünerek dedi ki kardeşim savaşın çok güzel, savaşmak güzeldir. Hele sizin savaşmanız olağanüstü güzeldir. Savaşın. Lakin savaş sonucunda sınır değişikliklerini kabul etmeyeceğiz. Neden? Osmanlı'nın kazanabileceği ihtimalini düşünüyorlar. İlginç olan şey şu. Osmanlı yeniliyor, sınırlar değişiyor, Osmanlı toprak kaybediyor. Bu devletler karşı çıkmıyor. Güzel kardeşlerim, özellikle şu notta şu yorum bizim için çok önemli. Peki bu durum özellikle büyük devletlerin hangi özelliğini ortaya koyuyor? Hemen diyoruz. Avrupa devletlerinin iki yüzlü, çıkarcı ya da menfaatçi bir politika güttüklerinin kanıtıdır. Bir kez daha söylüyoruz. Özellikle savaş başlarında Osmanlı Devleti'nin kazanabilme ihtimaline karşı büyük devletler sınır değişikliklerini kabul etmeyeceklerini belirtmişlerdir. Daha sonraki süreçte Osmanlı Devleti yenilince, Osmanlı toprak kaybedince sınırlar değişmesine rağmen buna ses çıkarmamışlardır. İkiyüzlü, çirkin bir politikanın göstergesidir. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Gelelim diğer mevzumuza. Peki savaş nasıl gelişti? Aslında gelişimiyle ilgili giriş kısmında bilginiz var. Neydi? Trablusgarp Savaşı yaşanılıyorken, Osmanlı Devleti Trablusgarp Savaşı'nda İtalya ile çarpışıyorken sevgili arkadaşlar, o süre zarfı içerisinde Balkan unsurlarından Karadağ Osmanlı'ya saldırdı. Arkadaşlar bakın, Balkan unsurlarından Karadağ Osmanlı'ya saldırdı. Buraya ilk saldıran Balkan unsuru diyebiliriz. Osmanlı'ya 1. Balkan Savaşı'nda saldıran ilk Balkan unsuru da hangisiymiş? Karadağ. Cepte bunu kavradık. Daha sonra sırasıyla Yunanistan, Sırbistan, Bulgaristan gibi devletler de ne oldu sevgili arkadaşlar? Savaşa dahil oldu ve Osmanlı'ya saldırdı. 4 cephe açıldı arkadaşlar. Bakın Yunanistan, Sırbistan ve Bulgaristan sevgili güzel kardeşlerim. 4 cephede Osmanlı savaşmak durumunda kaldı. Peki sizce Osmanlı 4 cephede savaşabilecek güçte miydi? Değildi tabii ki sevgili arkadaşlar. Ondan dolayı şu ifadeyi söylüyoruz. Osmanlı anlaşma istemek zorunda kaldı. Peki hocam, özellikle Osmanlı Devleti Bazen sorularda karşımıza çıkıyor. Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları'nda yenilme sebepleri nelerdir? Bakın bu da önemli noktalardan bir tanesi. Osmanlı Devleti'nin yenilme sebeplerinden ilki ordu içerisindeki alaylı mektepli çatışmasıdır sevgili arkadaşlar. Alaylı askeri kökenli, mektepli zaten ifade etmeme gerek yok. Mekteplinin ne olduğunu biliyorsunuz. Peki alaylı olarak nitelendirilen kimlerdir? İttihat ve Terakkiciler. Mektepli olarak Hürriyet ve İtilafçılardır sevgili arkadaşlar. Bakın ordu ve siyaset de birbirine karışmış. Ordu ve siyasetin birbirine karışması da aslında bir yönüyle yenilmemizin sebeplerinden biri olarak değerlendirilebilir sevgili arkadaşlar. Ordunun bir kısmının terhis edilmiş olması. Arkadaşlar 60 binin üstünde asker terhis edilmiş Balkanlarda. Özellikle arkadaşlar Mareşal Fevzi Çakmak'ın bununla ilgili söylemi var. Diyor ki Osmanlı sadece bir değil birçok hata yaptı. Ve Balkan topraklarının elden çıkması sadece siyasi bir mesele değildi, aynı zamanda bir namus meselesiydi diyor. Bunu bu ciddiyetle bilmemiz gerekiyor ve bu şekilde üstüne gitmemiz gerekiyordu. Lakin biz askerlerimizi terhis ettik, ordu siyasete karıştı. Keza bahsetmiş olduğumuz ifadelerden bahsediyoruz sevgili arkadaşlar. Yine ordunun terhis edilmesi, bakın dikkat edin, normalde o süre zarfı içerisinde Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki ordusunun gücü ve özellikle giderleri Balkan unsurlarınınkinin 4 katıydı sevgili arkadaşlar. Ve baktığımız zaman 4 katı olması özellikle Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki üstünlüğü demekti. Lakin asker terhis edilince Osmanlı bu üstünlüğünü de ne yaptı? Kaybetmiş oldu. Ve sevgili güzel kardeşlerim, Osmanlı Devleti'nin zayıf olması da yine savaşın kaybedilmesinin sebeplerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Tekrar edelim, geçelim arkadaşlar. 1. Ordu içerisindeki alaylı mektepli çatışması. Alaylı İttihat Terakki, mektepli, Hürriyet ve İtilafçılardır sevgili arkadaşlar. Siyaset ve ordunun da iç içe olması yine bir sebep olmuştur. Aynı zamanda ordunun bir kısmının, yani 60 bine yakın, 60 binden fazla hatta askerin terhis edilmiş olması Balkanlarda, bir de Osmanlı Devleti'nin zayıf olması. Gelelim çok önemli bir hususa sevgili arkadaşlar. Bu hususu belirtirken özellikle ciddi manada buraya odaklanmanızı istiyorum. Bakın, Hamidiye kahramanı olarak bilinen Balkan Savaşları'nda Hamidiye kahramanı olarak bilinen, özellikle belirtmek istiyorum, kimmiş sevgili arkadaşlar? Rauf Bey. Konular ilerledikçe birçok kahraman çıkacak karşımıza ve sonlara doğru bütün kahramanları tek bir noktada birleştireceğim. Sizin için ekstra bir kaynak olmuş olur sevgili arkadaşlar. Şu an bileceğiz. Birinci Balkan Savaşları'nın sonucunda Hamidiye kahramanı olarak bilinen komutan aşağıdakilerden hangisidir? Rauf Bey'dir sevgili arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. Bir. İkinci husus, Mustafa Kemal bu savaşta arkadaşlar, bu biraz kolaya kaçacağız burada. Mustafa Kemal'in bu savaştaki rütbesini bize sorabilir. Ve biz de şöyle diyeceğiz. Akdeniz Boğazı Birleşik Kuvvetler Hareket Şube Müdürlüğü Komutanlığı.
Hocam bu neydi böyle? Mustafa Kemal, Mustafa Kemal olalı ilk kez bu kadar uzun bir ünvan kullandı. İşte bizim basitleştiren noktamız da bu zaten. Bakın eğer 1. Balkan Savaşı arkadaşlar bundan daha uzun bir rütbe yoktur. Eğer 1. Balkan Savaşı'nda Mustafa Kemal'in rütbesini sizden istiyorsa cevap en uzun şık. Büyük ihtimalle de öyle olacak. Bir kez daha belirtelim. Akdeniz Boğazı Birleşik Kuvvetler Hareket Şube Müdürlüğü Komutanlığı. Evet, bu tüyo işimize yarayacaktır. Çıkarsa dediğimi kale almanızı isterim arkadaşlar. Evet, geldik bir diğer ifademize. Arnavutluk Osmanlı'dan ayrıldı. Bakın işte burası özellikle 1. Balkan Savaşı'nın en hassas ve en önem arz eden noktasıdır. Arnavutluk Osmanlı'dan ayrıldı. 1. Osmanlı'nın Balkanlarda kaybettiği son toprak. Arnavutluk toprağı. O zaman soruyu şöyle çevirelim. Osmanlı Devleti'nin Balkan hakimiyeti hangisiyle sona ermiştir? Arnavutluğun bağımsızlığı hangi savaş sonucunda? Birinci Balkan Savaşı sonucunda. Güzel bir soru çıktı karşımıza. Artık bundan sonra Arnavutluğun bağımsız olmasıyla birlikte Osmanlı'nın Balkanlarda toprağı kalmamış ve Osmanlı Balkanlardaki son toprağını da kaybetmiş oluyor. Yani Osmanlı Balkan hakimiyeti sona eriyor. Bir diğer önemli noktamız da şudur Arnavutluk'la ilgili sevgili arkadaşlar. Bakın şunu biliyoruz. Osmanlıcılık fikri bütün Osmanlı vatandaşlarına eşit hak hukuklar tanıyarak din, dil, ırk, mezhep tanımak, gözetmeksizin herkesi eşit sayarak Osmanlı'yı dağılmaktan kurtarma amacı. Lakin Arnavutluk ayrıldı. Zaten buradaki amaç Balkan unsurlarını Osmanlı'ya bağlı kılmak mıydı Osmanlıcılıkta? Evet. Bu kolay. Osmanlıcılık iflas etti. Aşağıdakilerden hangisinin bağımsız olmasıyla birlikte Osmanlıcılık fikri sona ermiştir veya iflas etmiştir? Cevap Arnavutluk. Ama şunu bilmiyoruz. Hocam bir soruda şunu söyledi. Dedi ki aşağıdakilerden hangisinin elden çıkmasıyla birlikte İslamcılık ilk kez darbe gördü? İslamcılık ilk kez iflas etme durumuna geldi. Arkadaşlar bakın iflas etti demiyoruz. İflas etti derse o ayrı bir olay. Cephelerde anlatacağız Hicaz Yemen cephesinde ama şunu söylerse size Osmanlıcılık fikrini ilk kez olumsuz etkileyen gelişme Arnavutluk. Hocam ne alaka? Arkadaşlar Arnavut halkının büyük bir bölümü Müslümandır. Bu bilinmediği için insana çok uzak geliyor. Ama Arnavutluk halkının büyük bir bölümünün Müslüman olduğunu bilirsek Arnavutluğun elden çıkması aynı zamanda İslamcılık düşüncesine de zarar verdiğini bileceğiz sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik Babıali baskınına. Babıali baskını şöyle kategorize etmek istedim sevgili arkadaşlar. Böyle uzun uzun cümlelerle değil. Kısa, öz, net bilgilerle ve sizin özellikle soru çözerken işinizi kolaylaştıracak şekilde. Peki nasıl bu? Birincisi şu. Sebep. Babıali baskının önce ne olduğunu size söyleyeyim arkadaşlar.
Bir darbe niteliği taşır. İttihat ve Terakki'nin özellikle sevgili arkadaşlar Hürriyet İtilaf hükümetini düşürüp Mahmut Şevket Paşa öncülüğündeki kendi hükümetlerini kurmasıdır. Peki sebep nedir sevgili arkadaşlar? Sebep Birinci Balkan Savaşı'nın kaybedilmesi. İttihat Terakki'nin bahanesi veya sebebi bu. İkinci hususumuz gerçekleştiren, dikkat edin kim dedik? İttihat ve Terakki. O zaman Bab-ı Ali baskınını gerçekleştiren kimdir? İttihat ve Terakki'dir sevgili arkadaşlar. Düşürülen hükümet az önce söyledik. Hürriyet ve İtilaf'tır sevgili arkadaşlar. Bakın şöyle gerçekleştiren İttihat ve Terakki, düşürülen hükümet Hürriyet ve İtilaf. O zaman başa geçen hükümet kim olacak? İttihat ve Terakki. İttihat ve Terakki bu baskınla birlikte kendi hükümetini. Özellikle şu soruyu unutmamanızı istiyorum. Bab-ı Ali baskını sonrasında İttihat ve Terakki kimin öncülüğünde bir hükümet kurmuştur? Mahmut Şevket Paşa hükümeti sevgili arkadaşlar. Mahmut Şevket Paşa hükümeti de kurulan hükümettir. Kime bağlı? İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne bağlı bir hükümetten bahsediyoruz. Önemli özellik ise sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde Osmanlı tarihinin ilk darbesi, ilk askeri darbesi hangisidir? Babıali baskınıdır. Bakın şu farkı lütfen unutmayın. Normalde darbeler rejimi değiştirmeye yönelik oluyor. Burada arkadaşlar rejim değiştirmeye yönelik bir durum değildir. Buradaki darbe ifademiz hükümeti değiştirmeye yöneliktir. Nitekim rejim değil, hükümet değişikliğine sebep olmuştur. Burayı da iyi bilmenizi istiyorum. Peki ne oldu? Osmanlı yenildi ve sevgili arkadaşlar yenilen Osmanlı Devleti özellikle bir anlaşma istemek zorunda kaldı. Çünkü 4 cephede savaşacak güçte değildi sevgili arkadaşlar. Bundan dolayı ne yapacaktı? Özellikle arkadaşlar anlaşma istemek durumunda kalacaktı. Hangi antlaşma? Londra Antlaşması. Peki Londra Antlaşması ile ilgili soru nasıl geliyor? Genelde hangi topraklar kime verilmiştir ifadeleri soruluyor. Onun için birazcık dikkatli olalım sevgili arkadaşlar. Bunu da iyi bir şekilde kavrayalım. Şimdi bakın. Midye-Enes hattı sınır kabul ediliyor. Midye-Enes hattının sınır kabul edilmesi bizim için çok önemlidir. Arkadaşlar Midye-Enes'in batısındaki topraklar kaybedilmiştir. Midye-Enes'in batısındaki toprakları Osmanlı Devleti hangisinde kaybetmiş? Londra Antlaşması ile. Şimdi bir diğer hususumuz ise sevgili arkadaşlar Gelibolu hariç tüm Trakya, Edirne dahil Bulgaristan'a bırakıldı. Bir kez daha belirtiyorum. Gelibolu Yarımadası hariç. Gelibolu Yarımadası hariç tüm Trakya ve Edirne toprakları kime bırakılıyor? Bulgaristan'a bırakılıyor sevgili arkadaşlar. Bulgaristan payını aldı ve hatta pastanın en büyük bölümünü Bulgaristan aldı. Neden bunu söyledim? Unutmayın.
Bir dahaki konumuzda bu durum sevgili arkadaşlar 2. Balkan Savaşı'na sebep olacak. Çünkü diğer Balkan unsurları Bulgaristan'ın en fazla payı almasını bahane ederek bu sefer Bulgaristan'a saldıracak. O zaman bakın 2. Balkan Savaşı'nın sebebi ne olacak? 1. Balkan Savaşı'nın sonucu olacak. Yani Londra Antlaşması'nda Bulgaristan'ın en çok toprağı alması olacak arkadaşlar. Ama bundan sonraki konuda daha net bir şekilde anlayacaksınız arkadaşlar. Selanik, Güney Makedonya ve Girit kime bırakıldı? Yunanistan'a. Yunanistan da payını aldı. Nereleri? Girit, Güney Makedonya ve Selanik sevgili arkadaşlar. Selanik zaten öyle oldu bittiye gitmiştir. Tek bir kurşun sıkılmadan sevgili arkadaşlar elden çıkan toprak Selanik'tir. Birinci Balkan Savaşı'nda tek bir kurşun sıkılmadan elden çıkan toprak hangisiymiş? Selanik. Yani hiçbir direnişle karşılaşılmamış sevgili arkadaşlar. Burada da aslında işin oldu bittiye geldiğini görüyoruz sevgili arkadaşlar. Osmanlı'nın da zayıflığını bir kez daha görmüş oluyoruz. Orta ve Kuzey Makedonya'da kime bırakılıyor sevgili arkadaşlar? Sırbistan'a bırakılıyor. Birinci Balkan Savaşı sonucunda toprak kazanmayan devlet Karadağ. İlk saldıran Karadağ, toprak almayan Karadağ. İkinci Balkan Savaşları'nda bu durumun da sebebini anlatacağım arkadaşlar. Arnavutluk ve Ege adalarının durumu ise büyük devletlerin görüşmesine bırakıldı. Büyük devletler ne yaptı? Arnavutluğu bağımsız kıldı. Gökçeada ve Bozcaada dışındaki diğer Ege adalarını sevgili arkadaşlar kime bıraktı? Yunanistan'a bıraktı. Bir kez daha belirtelim. Arnavutluk bağımsız. Kime bırakılmıştı bu karar? Büyük devletlere. Büyük devletler de Arnavutluğu bağımsız kıldı ve sevgili arkadaşlar bakın Gökçeada, Bozcaada hariç, yani bunlar bizde ama diğer Ege adaları kime bırakılıyor? Yunanistan'a bırakılıyor sevgili güzel kardeşlerim. Birinci Balkan Savaşı'nda önemli hususlara değinmiş olduk arkadaşlar. Şimdi kısaca unutmamanız gereken şeyleri özellikle bir kez daha tekrar edeceğim ve bir videomuzun daha sonuna gelmiş olacağız. Arkadaşlar unutmamanızı istediğim asıl noktalardan biri şu. Göstermiş olduğumuz not. Sebepleri zaten bileceksiniz. Not kısmı şu sevgili arkadaşlar. Diyecek ki aşağıdakilerden hangisi ya da özellikle bunu bir paragraf haline getirip analiz sorusu olarak da size sorabilir. Yani Avrupa devletlerinin iki yüzlü çıkarcı menfaatçi politikalarını bilin sevgili arkadaşlar. Savaş başında toprak değişimi yok. Toprak değişimine karşıyız ifadesi. Ama savaş sonunda Osmanlı yenilince toprak değişimlerine karşı, pardon böyleydi. Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Arkadaşlar bu da nedir? İkiyüzlü çıkarcı bir politikaya sahip olduklarının kanıtıdır. Bir diğer unutmamanızı istediğim ifade, ilk saldıran kimdir? Karadağ. Aynı zamanda 1. Balkan Savaşı'nda toprak almayan kimdir? Karadağ. Yine sevgili arkadaşlar çok önemli hususlardan bir tanesi daha. Osmanlı'nın yenilme sebepleri alaylı mektepli çatışmasını muhakkak biliyorsunuz. Alaylılar kimler? İttihat Terakkiciler. Mektepliler kimler? Hürriyet İtilafçılar. Bu durum ordu ve siyasetin iç içe girdiğini, ordu ve siyasetin birbirine karıştığının kanıtı mıdır? Evet. Antidemokratik bir adımdır ya da antidemokratik bir gelişmedir diyebilir miyiz? Evet, demokrasiye aykırıdır sevgili arkadaşlar. Atatürk'ün ilke inkılaplarına geldiğimizde de ordunun siyasetten nasıl uzaklaştığını anlayacaksınız sevgili arkadaşlar. Şunu bilmenizi istiyorum. Hamidiye kahramanı kimdir? Rauf Orbay ya da Rauf Bey sevgili arkadaşlar. Mustafa Kemal'in bu savaştaki rütbesi en uzun olan hangisi ise işte efendim Akdeniz Boğazı Birleşik Kuvvetler Hareket Şube Müdürlüğü Komutanlığı dediğimiz ifade. Bir diğer ifademiz de şu. Arkadaşlar Bab Ali baskınını unutmayın. Bab-ı Ali. Ali devlet demektir. Bab kapı, devlet kapısı. Devlet kapısına yapılan bir darbeden bahsediyoruz. Darbeyi yapan İttihat Terakkiciler. Özellikle darbe sonucunda düşürülen hükümet Hürriyet İtilafçılar. İttihat Terakki'nin darbe sonucunda kurduğu hükümet Mahmut Şevket Paşa hükümeti. Bu ifadeleri de lütfen unutmayın ve aynı zamanda Osmanlı tarihinin ilk darbesi de hangisidir sevgili arkadaşlar? Baba Ali baskınıdır güzel kardeşlerim. Londra Antlaşması'ndaki toprak meselelerini bilmenizi istiyorum ama şunu hiç unutmayın. En fazla payı kim aldı? Bulgaristan. Bu sebepten dolayı arkadaşlar 2. Balkan Savaşı ortaya çıkacak. Diğer Balkan unsurları en fazla payı Bulgaristan'ın aldığını öne sürerek Bulgaristan'a saldıracaklar sevgili arkadaşlar. Çok zor bir konu değildi. Umarım anladınız sevgili arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde de tekrar sevgili arkadaşlar 2. Balkan Savaşı'yla konumuzu sonlandıracağız. Kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın, esen kalın sevgili arkadaşlar. Bir diğer videoda görüşmek üzere.